Anlayanlar var mı acaba bence?
Evet arkadaşlar, şu anda da Han Kanal. Bu arada arkadaşlar, yayının en önemli yerlerini sadece çekiyorum. Arkadaşlar, burada da Han Kanal Noel Baba olmuş. <laughs> Gördüğünüz gibi.
Anlamamışsınızdır. Gerçek Noel Baba bu.
Evet, gerçek Noel Baba geldi. Arkadaşlar, canım torunlarım, sizlere tabii ki Noel'de harika bir hediye vermek istiyorum. Ondan dolayı istekleriniz benim için bir emirdir.
Noel Baba, ben şuraya yazmıştım isteklerim nerede? Heh.
Evet yavrum.
Okur musun?
Oha yavrum, bu ne liste yapmışsın? Bir adet saç kremi.
Saçlarım yumuşasındı Noel Baba.
<laughs> Yavrum sen boş ver bunları.
Noel Baba! Niye isteklerimi yırttın?
<laughs> Boş ver ya. Öyle şey mi olur lan? Her sene Noel Baba mı getirecek? Evet arkadaşlar, canlarım, ciğerlerim. Bu sene seçimlere ben de adaylığımı koyacağım. Sihir yapıp isteklerinizi gerçekleştireceğim. Yavrular. Normalde ben Antalyalıyım bu arada. Diyorlar ki Norveç'te yaşıyor. Yalan onlar. Ben Antalyalıyım.
Aa, güneşleniyorsun, denize gidiyor mu Noel Baba?
Tabii. Diyorum ki ya ben yazın beni tanıyamazsın. Sakalı da kesiyorum yazın.
<laughs>
Kışa uzuyor zaten yavrum.
Noel Baba'ya bakın arkadaşlar, ne komik şeyler yapıyormuş. İyi de Noel Baba dediğin...
Sen daha demin ne yapıyordun o çocukla, yakışıklı çocukla çekiyordunuz bir şey. Ben de yapıyorum.
Helyum çekiyorduk. Sen de mi yapacaksın Noel Baba?
Aa, yapayım ben de yavrum ya. Çok da güzel olur vallahi Kamil.
Emin misin?
Ya yapın benim. Ya ben buraya niye geldim yavrum? Bana da yaptır bir şeyler. Ben de üftüreyim.
Tamam Noel Baba. Arkadaşlar bu Noel Baba gerçekten.
Bu neymiş ya? Şuna bakayım bir.
Dur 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 dur, yapma sakın. Ben bundan çok korkuyorum, yapma.
Bu ne yavrum?
Yapma dur, ben çok korkuyorum bundan ya.
Bu ne işe yarıyor yavrum?
Ya şey pombikliyor, lütfen yapma, ben korkuyorum bundan.
Ha, tamam, bombik mi kalsın o zaman.
Aha.
Ben sevmem böyle şeyler ya. Yapmayın. Bir de şey var biliyorsundur belki, kaynana dili diyorlar. Böyle yılbaşında yapıyorlar böyle dürüt dürüt diye. Yapmayın lütfen bunları. Ayıptır. Özellikle her yıl Noel Baba kıyafeti giyimine soyguna gidiyorlar. Allah'tan Han Kanal ve ekibi bu sene yine Noel ruhunu kurtardı. Canım yavrularım benim. Adamın dibiler.
Ya bu Noel Baba çok çok tanıdık birine benziyor sanki ama.
Ho ho ho! Ağzına burnunu kırarım. Ho ho ho! Beni fazla kızdırıyorsun.
Pardon Noel Baba, çok özür dilerim. Noel Baba bir şey diyeceğim. Geyikleri nereye bırak?
Şu terasına bıraktım yavrum.
İyi de orada çatı var. Geyikler takılmadı. <laughs>
Yavrum beni güzelce indirdiler. Oradan girdim Han Kanal'ın odasına. Bir teşekkür etmeyeyim mi torunuma?
Çok teşekkür ediyoruz Noel Babacığım. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz sana. İyi de Noel Baba'nın bir hediye torbası olur. Değil mi arkadaşlar? Normalde böyle sırtında taşır.
Var var bak.